Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyelim kanala, videolara. Şimdi geçen gün aslında bir ODAŞ videosu yapmak, paylaşmak aklımda vardı. Ama paylaşamadım çünkü bilgisayarım arıza verdi arkadaşlar. Hala da bir teknik servise götürebilmiş değilim ama sanki biraz hallettim halini. Şu anda aktif olarak kullanabiliyorum en azından. Burada bir video yapmak istedim. Çünkü önemli bir noktaya doğru gelmiş konumdayız, durumdayız. Şöyle bir inceleyeceğiz yani bu arkadaşın durumunu, son zamanlarda yaptıklarını. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Proje tadında olarak paylaşmamızın ardından karımız şu anda 1.30 seviyelerinden alım olarak diyeceğim. En üst noktada %29 civarında kar gördük. Şu anda bulunduğu yerde de şöyle hemen 61'e indirelim. %24 civarında hala pozisyon karda. Yani biraz alkışı hak eden bir durum var <laughs> sanki. Ama proje tadında olan şeylerin hiçbir zaman hedefi bu kadar noktalar olmamıştır biliyorsunuz. Tabii ki kar almak vesaire falan size kalmış bir şey. Neyi nerede ne zaman satacağınız tamamen size kalmış bir şey. Ama buradaki formasyon hedefi olarak baktığımız yerlerde sanki biraz daha farklı bir yere hedefleyeceğiz gibi duruyor uzun vade içerisinde. Böyle de demiş olayım. Buradaki dev çanak kulp yapısının yanından ben sizlere analiz yapmaya başlayayım. Bunu oynatmayalım. Bu arada arkadaşlar videoyu da yapamadık da ben dedim hem orada da söyledim, altına yorum olarak yazdım, hem de Twitter'da da zaten bayağı paylaşıyorum ediyorum mevcut durumunu. ODAŞ'la ilgili video gelmediğinde etmediğinde direktman Twitter'a bakabilirsiniz. Çünkü Twitter'a anlık olarak örnek veriyorum, gün içerisinde seans açıkken bir şeyi yazmak, bir video çekmek, yani yazmak değil de video çekmek biraz mantıksız bir şey. Çünkü anlık olarak değişiyor. Ama anlık olarak Twitter'dan yazabildiğim için oradan yazıyorum yani mevcut son durumunu. Aslında bu videoda söyleyeceğim şeyleri oradaki Twitter postlarında yazdım ben. O yüzden onu da bir söyleyeyim. Öyle başlayayım. Şimdi arkadaşlar burada ODAŞ'ın çok büyük bir düşen kanalı vardı. Kanalla beraber düşen bir trendi vardı. 18 Şubat 2021'den beri, yani bir senelik bir düşen trendden bahsediyoruz. Benim kedim arkadan miyavlıyor. Kendisinin kusuruna bakmayın. Tam bir eşek kendisi. Video çekip kendisiyle ilgilenmediğim için şu anda bana miyavlıyor. <laughs> <laughs> Tam spa. Şimdi buradan gelen trend bizim için önemliydi. Ve bu trendin artık dönüş yeri olması için biz buradaki 618 Fibo noktasını seçmiştik arkadaşlar. 1.618'den 618'e kadar düzeltme olabilir tabii ki. Yani bu kadar ciddi bir düzeltme olduğunda ettiğinde yani böyle bir şey oluyor işte. 3 liralardan geliyor 1 lira bilmem nelere, işte 20 kuruşlara falan filan. Ve hani gelmekle kalmıyor. Bir de üzerine ekstra ODAŞ'ın kötü bir yanı, ODAŞ ve onun grubunun hisselerinin kötü yanı, dolara karşı, dövize karşı çok değer kaybetti bu hisseler arkadaşlar. Yani ittifaka baksan ittifakta da benzer bir durum var. Hatta da hala o düşen trendin kırılımı gerçekleşmedi ama şuradaki 618'e gelindiğini görüyorsunuz yani. Bence bu ittifakta mesela şuradaki direnç noktasına, bura nereye geliyor? 1.37. Buradaki direnç noktasından son bir satış yiyip şuradaki 1.20 nereye geliyormuş bakalım. 1.18 noktasına kadar, 1.26 noktasına kadar bir düzeltmeyle toparlayıp buradan tekrar kırılım denemesi olabilir mesela ittifaka baktığımızda. Ama buradaki düzeltme de yine 1.618'den 618'e nizami bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani kilere baktığında durum aynı. Tepelerden düşen bir hisse. ADS'ye baktığında zaten o nerelerden nerelerden düşen. Yeyho'ya baktığında yine aynı düşen bir trend. Ama burada ne var mesela? Bak diye ya bu hisseyi de merak edenler vardı. Burada 1.618 değil de 414'ten dönmüştü ama 618'den destek alıp döndü ve burayı işaretlediğimi biliyorsunuz zaten. Bu hissenin videosunu vesaire izleyen arkadaşlar için. Çünkü burada hem bir trend desteği bu noktada hem de 618 Fibo desteği vardı. Burayı kırdı. Şu an retestini yapıyor. Ondan sonra yönü yukarı olur diyelim. 86 kuruş üzeri kapanışlar bu arkadaşı biraz daha yukarıya doğru hareket ettirebilir diyeyim. Ya bunları söylüyor olmamın sebebi ODAŞ'a benzerlikleri arkadaşlar. ODAŞ'ta da önümüzdeki ilk direnç noktalarını söylerken <laughs> fena miyavlıyor. Buradaki önümüzdeki ilk direnç noktalarını söylerken, yazarken arkadaşlar öncelikli olarak kuvvetli direnç olarak şu 1.63 bölgesini söylemiştim sizlere. Yani bunun üzerinde 2 gün kapanış yapamadık bakın. 1.67'nin üzerine gittik. Tamam. Ya 1.67'ye gittik. Bu nokta güzel ama şu anda biraz sıkıntı var. Yani şunu hatta 4 saatlik açacak olur isem görebilirsiniz zaten. Buranın üzerinde günlük bir şekilde kapanış yaptık. Bir gün kapanış, iki gün gelmedi. İkinci gün gelmediği için her zaman biraz tırsıyorduk bu noktadan ki bu 1.63'e gayet güzel şu anda saygı gösteriyor ODAŞ. Ve şunu da söylemek gerekiyor ki Arkadaşlar. Bu arkadaşın şu indikatörlerinin haline bakın. Yani burada aslında bir şişme var ve ben bunu söyledim. Twitter'dan da yazdım. 1.63 bir direnç. Tamam, 1.67'ye kadar gitti ama 1.63 üzerinde 2 gün kapanış geldi mi? Gelmedi. Şu anda görmedik. Ve burada acayip bir stokastik şişmesi var. Acayip bir MFI şişmesi var. Ve Hako'da bayağı gündür yeşil konumda. Yani hisse bir düzeltme yapmadan nefessiz bir şekilde geldi buraya kadar. O yüzden benim bu arkadaşlar şu an kısa vade içerisinde baktığımda 1.52 noktasına kadar bir düzeltme beklemem absürt sayılmaz yani. Böyle bir durum var. Buraya kadar bir düzeltme olabilir, gelebilir. Şu mevcut durum içerisinde. Bu noktanın altına giderse o zaman biraz daha farklı bir yerden dönecek demektir. Daha böyle nizami bir tercih buradaki 1.52 noktası. Eğer gidip de ben nizami tercih yapmak istemiyorum derse o zaman buradaki yatay alanlara bakmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve benim de ilk adayım 1.44 bölgesi olurdu böyle bir durumda. Çünkü yatay olarak burası önemli bir bölge. Hiç değilse günlük hareketlerinde falan kullandığımız bir yerde yani. Dediğim gibi şu anda bir düzeltme görmek için hani uygun bir konumdayız mı diyeyim artık, nasıl diyeyim. Hani buradaki indikatörlerde şu an bir şişme var ve bu şişme bir noktada illaki bir düzeltme haline dönüşecektir. Ha burası mı olur bilmiyoruz. Buranın bir üzerinde olan yer de 1.79'daki direnç bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Durum bu. Mevcut yapı ODAŞ özelinde baktığımda bu. Şu anda bir dirençteyiz zaten. 1.63 bir direnç, bir nokta. Bunun bir öndeki direnç 1.79 ve bir alttaki destek 1.52, onun bir altı da 1.44. Bu iki yerden birinden potansiyel bir düzeltme dönüş yerleri olabilir bunlar da yani. Olabileceği yerler. Bu şekilde ben söylemiş olayım arkadaşlar bu ODAŞ'ın halini. Kısa bir endeksin halini belki yorumlayabiliriz. Şöyle bir genel piyasanın gidişatı hakkında bilgi vereyim. Yarın çok önemli bir gün arkadaşlar. Günlükte kapanış olarak 2171 seviyesinin, yani 2084'e ben ne diyordum? Üzerinde kapanış olursa artık biz hissede bazlı yükselişler göreceğiz diyorduk. Ufak tefek başladı zaten bu noktanın üzerine çıkınca. Buranın gayet iyi uyulduğunu görüyoruz. Ve önümüzdeki ilk direnç 2171 diye söylüyordum sizlere. Bu 2171'e ilk değdiğimizde, yani tam şuradaki mum satış geldi. Tabii ki bu bir direnç olduğu için, ama sonra kırılım geldi. Kırılım geldi ve şu an onay almaya dönüyor. Bu onay alınabilir ise yarın 2171 altında bir kapanış gerçekleşmezse onay almış demektir. Önümüzdeki ilk direnç 2223 seviyesi demektir. Eğer yarın 2171 altında bir kapanış gelirse de 2084'e kadar bir düzeltme gelebilir diyeceğiz arkadaşlar. Mevcut durum, konum hakkında burası da önemli bir yerdi. 2084'ün altına inmemek çok önemli. Aynı şekilde bence 2171'in altına da inmesin yani. Bu şekilde söylemiş olayım. Genel bir endeks yorumunu da. ODAŞ'ın durumu da bu yani. Tekrardan teker teker aynı yerleri söyledim zaten. Videonun içerisinden not alabilirsiniz bu yerleri. İlk direnç yerleri, ilk destek yerleri buralar çünkü mevcut bulunduğu konum içerisinde. Durum budur arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.